Ben sensiz olmak istemiyorum Eşref.
Kapa lan şu müziği!
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen.
Eşref'le ilgili önemli bir şey öğrenmek ister misin? Sen de benim suç ortağımsın artık.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden tek ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeniz arkadaşlar. Evet, Eşref Rüya yeni bölümün ikinci fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık. Peki arkadaşlar, Eşref Rüya'yı kimler izliyor, kimler seyrediyor? İkinci bölümde de Eşref Tek'in damarına bastıklarını görüyoruz ve Eşref Tek raydan, yoldan çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Eşref Tek için ve Eşref Rüya, Eşref için arkadaşlar videomuzu beğenmenizi istiyorum. Kanalımıza da abone olmanızı rica ediyorum. Hoşçakalın.